Paşa ve Ayı'yı çağıralım mı?
Evet hadi. Oh!
Bak. Oy! Bu da ne?
Bu Bruno herhalde başarısız oldu.
Bu nasıl olur Bruno?
Ben burada tutacağım ki o çarpmasın. Sen git bak nasıl.
Bir yar sevdim.
Ben ikinci kata gidiyorum. Geliyor. Masum kaldı mı?
Evet evet evet. Tekrar düştüm, hadi çıkar.
Aman aman.
Hadi paşa beni çek.
Buradan seni çıkaramam. İzin ver, seni alttan çekerek çıkartayım.
Hadi hadi aşağı kata yardım et.
Paşa. Oraya ulaşamayız. Ben?
Paşa şimdi tavandan düştüğümü varsayalım.
Vay Semih'im.
Evet harika, bu çok komik olacak.
Toprağım hoş geldin.
Aline'nin iyi lambasıdır. Bana şerefsin. Tabii ki.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Alperen'cim hoş geldin.
Her şey harika.
Boş bilgiler, hoş geldin.
Ben de kaç.
Paşa ve Ayı'yı çağıralım mı?
Sefa geldiniz.
Bak.
Canlar, dostlar, ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Bu Bruno herhalde başarısız oldu.
Bu nasıl olur Bruno?
Ben burada tutacağım ki o çarpmasın.
Aradım seni kapalıydı diyor.
Sen git bak nasıl.
Kankö, telefon benim fabrika ayarlarına çevirdim telefonu.
Masum kaldı mı?
Ondan sonra yurt dışı kayıtlı olduğu için telefon. Telefon gitti. Şimdi hatunun telefonuna taktım hattı. Yarın yeni bir e-mail attıracağım telefona.
Kazandım Vlad.
Aradım telefoncuyu da cenazesi varmış. Yarın getir abi dedi. Tamam dedim. Ne yapıyorsunuz?
Oo, Vlad yine kazandı.
Ne var ne yok?
Aferin. Taş kağıt makas bir iki üç. Vlad yine beni yendi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ne var ne yok?
Aferin.
İyisiniz. Semihciğim, Alperen'cim. Alperen. Sizin yanınızda bir şey var. Onlar ne ya?
Kazandım Vlad.
Tac var. Pazartesi işbaşı. Daha yapmadın mı işbaşı sen?
Vlad yine kazandı.
Ben seni işbaşı yaptı biliyorum Semih.
Taş kağıt makas bir iki üç.
Piştik Ankara'da diyor. İstanbul'da aynı moruk.
Vlad yine beni yendi. Aferin.
Kur'an çarpsın İstanbul'da aynı. Yanıyoruz.
Şimdi Alina'ya şaka yapacağız.
Boş ver, en kötü günümüz böyle olsun ya.
Sadece dikkatli ol, tamam mı?
E, hadi seçin.
Ha, iki geldim. Etkin takipçiymiş. Ha, tamam kanka.
Hadi hadi kahverengi.
Bir, iki, üç.
Daha iyi teklif aldın. Güzel.
Sen de onu tekmele.
Sorun değil.
Abi nasılsın diyor. Savaş.
Dur bir dakika.
İyiyim Savaşçım.
Turuncu işte bu turuncu.
Jenny aleykümselam.
Top kaldı.
Ne?
Turuncu olanı ver.
Taksim'de The Marmara Otel'in orada. Oo.
Hadi. O sarı mı?
Güzel. Ben de ne yapayım? Ehliyeti yeniledim. Ceza geliyormuş şimdi. Ehliyetler yenilenmesi lazım ya. Gittim ehliyeti yeniledim. Bir sürü teferruat, teferruat, teferruat. Savaş bir siktir git oğlum ya.
Cipslerim nerede?
Adam gibi yaz yazacaksan. Yazmayacaklar siktir git. Pezevenk herif.
Çabuk buraya gelin.
Dur.
Usta demiş kolay gelsin. Aleyküm selam. Jenny.
Kaka. Buradan defol pislik.
Ne demiş? Sigara içme.
İkinci buraya gel.
Tamam hemen.
Hadi bakalım bakalım.
Hemen bırakıyoruz. Gideceğim mi Kastamonu'ya? Valla şimdi onu konuşuyordum kardeşimle.
Benim. İşte benim cipslerim. Hırsız.
Ayın onu on beşi gibi falan kaçarım ya.
Bu cipsler senin değil.
Düğün var ya.
Yanındaysa benim demektir.
Kastamonu'da düğün var.
Adına.
Bu komik değil.
Komik.
Seni sevmeyen ölsün, ölsün. Havasından geçilmiyor ya. Ağustos'ta kanka aynı.
Burada cips yok. Cipslerim nerede?
Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Alina neden bu kadar küçük fincanlar yapıyorlar?
Oo selamlar demiş.
Onu da. Küçük.
Kız ne yapıyorsun? Hayat.
Bruno, bu çok büyük bir kupa.
İnci.
Bütün aileyi doyurabilirsin. Küçük şeylerle ilgili bu sorularla benden vazgeç.
Çok ayıp abi senin.
Bak, tuvaletteki ampulümüz patladı.
Dük. Anlamıyor oraya.
Bir tane alalım mı? Ha.
Bu tür bir ampulle tüm kirli işler görülecek.
Yalova'da mısın?
Alma lütfen. Bruno, hadi bir çamaşır sepeti alalım.
Ha, Yeşim de Yalova'da tatilde bir hafta.
Çorapları buraya koyalım. Yakala.
Sen ne yapıyorsun Yalova'da?
Çorabın mı var yani? Hepsi bu mu? En azından iki çift için alalım mı? Alina, hadi çayla limoncuk alalım.
Yayın açmıyorum. Bir aydır açmıyorum ya.
Bruno, bir limon mu bu?
Vallahi.
Bruno bak ne kadar sıvı, iştah açıcı ve büyük bir ananas.
İnci. Bir ay oldu yani yayın açmadım.
Bence onu almalıyız.
Alina, bence bu ananas değil, şekerleme.
Abi saç sakal uzamış diyor. Uzadı uzadı.
Orada bence iki gram var. Alina, neden bu kadar küçük fincanlar yapıyorlar? Onu da. Küçük.
Alperen'im sağ ol. Abin kurban olsun sana canım benim.
Bütün aileyi doyurabilirsin.
Yazdıklarıma bakmıyorsun diyor.
Küçük şeylerle ilgili bu sorularla benden vazgeç.
Bakmaz mıyım boş bilgiler ya.
Bir tane şemsiye.
Bakıyorum kardeşim benim.
Alina, neden bu kadar küçük?
Özledim be abim. İyi vallahi, yengen de iyi, çocuklar da iyi, hepsi iyi be. Çok şükür. YouTube'u paraya kapatıyorum. Kapattım daha doğrusu. Şimdi şey bekliyorum, onay bekliyorum vergi dairesinden, Bağkur'dan. Anam ağlattı benim ya. Bırak lanet olsun YouTube'una ya. Mahvetti bizi ya. YouTube'u bir paraya açtık. üç ayda bin lira gelir var.
Ne yap?
yirmi beş lira şey var.
Bunu kendi ellerinle yaptığını gördüm.
yirmi beş bin lira da borç çıkarmışlar.
Peki paşa, çabuk buraya gel.
İş mi lan bu?
Bruno, Bruno, Bruno. Bruno.
Çok özledim seni diyor. Allah razı olsun.
Arabamı mı bozdun?
Öpüyorum seni yanaklarından.
Sen deli misin? Onu daha yeni aldım.
İnci. Annem baban nasıl kardeşim benim?
Bu tamamen şaka mı? Bu senin şakan mı?
Yanlış anlaşılacak bir şey yok.
Alakası yok.
Burada hep abi kardeşiz. Manitacılık yok yani. Sağ ol abim, anam babam selam söyle. Aleyküm selam. Jenny. Yaş, yaş elli. Tam elli.
Bunu kendi ellerinle yaptığını gördüm. Peki paşa, çabuk buraya gel. Bruno, Bruno, Bruno. Bruno.
Koçum biraz kıssana sesini ya.
Arabamı mı bozdun?
<laughs> Keyfe bak.
Sen deli misin?
Amine der misin? Oo.
Ne yaptın sen? Onu kendi ellerinle yaptığını gördün mü?
Amine. Deriz tabii Amine. Niye diyemem?
Peki başa. Çabuk buraya gel. Bruno, Bruno, Bruno.
Memlekete geldim diyor. İyi yapmışsın.
İşte yaptığı şey bu. Arabamı mı bozdun?
Tatildesin yani ha? Yat aşağı, boş ver.
Onu daha yeni aldım.
Bir hamak yap.
Bu ne lan?
Juni.
Bu tamamen şaka mı? Bu senin şakan mı? Benimle alakası yok. Haydi durumu çözelim.
Ay, ay. Ya böyle işte İstanbul'dayız. Yapacak bir şey yok. Sıcaklarla, kıvır zıvırla vakit geçiriyoruz.
Lanet olsun.
Fenerbahçeliyim Ravza. Atma onu aşağı. Hayır atma lan. Abi bu eline ne geçerse aşağı atıyor bu ya.
Yine.
Kim var aşağıda?
Mağazasından sana ne aldığıma bak.
Oğlum aşağı atılır mı her şeyi ya? Eline geçen bütün çöpleri aşağı atıyor.
Asaf'cığım bir daha görmeyeceğim anneciğim.
Nur, hoş geldin Nurcum. Kalp demiş, yapar mısınız demiş. Tabii ki efendim yaparız. Buyurun. Oldu mu kalp? Abi Selim diye akrabam, yeğenin falan var mı?
Gelebilecek miyim bilmiyorum.
Yok.
Ben aslında hazırlanıyordum.
Azerbaycan'da Bakü'nün şehrinden kucak dolusu selamlar öpücükler demiş. Ben öpüyorum Azerbaycan'ı. Abi kimin o ayıptır söylemesi? Benim yeğen. Benim yeğen var ya yeğen. Telefon izliyor. Elinde de meyve suyu vardı. Kabını attı aşağıya. Doğma büyüme İstanbul, Lale. Aslen Kastamonlu. Necmi sıfır altı Ankara. Hoş geldin. Aleyküm selamlar kardeş. Abi ben Azerbaycanlı, aynı millet kardeşiz diye. Aynen öyle. Adem'le Havva'dan hepimiz kardeşiz. Bütün dünya. Şu kaşık yutan <laughs> kaşık yutmadı. Anahtar yuttu. Burada burada. Dur. Ha, göstereyim size baksana. Şşt, koçum. Alo. <laughs> Abone olup like yaparlar. Sıkıntı yok. Abone olsunlar olmasınlar. Muhabbet ediyoruz. Boş ver. Bugün yetti diyor. Kardeşim İstanbul'dan Beykoz'da diyor. Oo, çok güzel yer Beykoz. Fıstık gibi bir yer.
Çok severim.
Sevdiğimiz bir yer. Akşamları gidilir Beykoz'da, sahilde oturulur, çay içilir, sohbet edilir. Manzarası güzeldir, insanları güzeldir. Ravza elli. Nihat. Aleykümselam, hoş geldin. Buyur Mehmetciğim. Hoş geldin sen de. Beykoz'da çok takıldım rakı masasına diyor. Olabilir kardeşim. Güzel yerler orası. Kafa dinlemek için. Moderatör verir misin? Vereyim sana moderatör. Abi Beykoz'da kardeşim seni görmüş diyor. Allah Allah. Ben Beykoz'a ne zaman gittim? En son ne zaman gittim bile hatırlamıyorum.
Bak şey, İnci istediğin zaman çık gel kardeşim. Yemek senin köpeğin olsun. Ne demek ya? Yemek içmek önemli değil bunlar. Abi ayıptır, moderatör versene diyor. Verdim kardeşim. Bugün içimizden geçti, bir kişiye verdik moderatörlük. Beykoz'daki bakkalı biliyor. Yok fazla bilmem Beykoz tarafını. Mehmet demiş ki abimin hesabı. Abi sen neredesin? İstanbul. Feyza Buğlem Öztürk. Feyzacığım hoş geldin. Ne haber? Nasılsın, iyi misin? Abi bana abi bana diyor. Moderatörlük verir misin diyor. Kardeşim herkese moderatörlük verirsek ayva yedik ya. İsmimi okur musun demiş. Meliha. Meliha hoş geldin.
Hangisini seçmeliyim?
Beykoz'un suyuna bakmışsın diyor. <laughs> Oğlum tek bakkal mı var diyor. Demek ki meşhur bir bakkal. Aziz Allah Celle Şanlı ezan okunuyor.
Mete, anneciğim yeni bir şeker Şekeri yiyen hemen şişmanlaşıyormuş.
Çok yaşa koçum.
Deneyelim mi? Al bakalım, at şu şekeri ağzına. Sen de şişmanlayacaksın.
İsmimi bağır diyor. Sultan. Sultan. Türk filmlerindeki gibi. Defneciğim iyiyim, sen nasılsın kardeşim benim? Hemen geliyorum. Amin amin. Sultancığım söyledim ismini. Bütün mahalle duydu senin ismini. Sultan Kaplan. Papatyam teşekkür ederim. Ben de seni sevdim. Allah razı olsun. Mehmet Deniz abi ben Ali. Urfalı Ali. Allah. Eski yayına gelen adamlar yok diyor. Yayın açmıyoruz ya ondandır canım benim. Oğlum biraz sesini kıssana şunun ya. Hocayla yarışıyorsun. Kız, ezan okunuyor ama sesini biraz kısalım. Aferin sana. Ezan bitince tekrar açarsın. Tuğba hoş geldin. Pembe kalpli Tuğba. Sen de hoş geldin. Nerede hasta varsa ezan-ı Muhammed hürmetine herkesin hastalığını Cenab-ı Allah yok etsin inşallah. Borçlulara borcunu ödemeyi nasip etsin. Bekarlara koca nasip etsin. <laughs> Erkeklere karı. <laughs> Türkiye niye ateist oldu? Kim ateist ya? Hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Ya bizim bademe de bizim bademe de mama.
Yiğit Karadağ, ben o lafın nereye gideceğini biliyorum. Canım benim.
Anneciğim ayağını kaldır. Kaldır ayağını.
Seni hemen ben ek, şey yapayım mı?
Ee, güzel otur. Hayır.
Engelleyeyim mi Yiğit?
Güzel otur aşkım.
Seni yirmi dört saat engelleyeyim ben. Benim adım Kerim, soy ismini biliyoruz zaten.
Sıcak olabilir ha, yanma.
Güzel papatya. Arkadaş doğru söylüyor. Ezan okurken konuşmayın o zaman diyor. Doğru söylüyor.
Çayın bitti mi?
Canım çayım bitti. Kardeşim sana zahmet.
Biraz daha demlik koyayım mı?
Anne patates sıcak mı?
Ya fark etmez.
Evet, biraz sıcak.
Sucuk da birazcık daha.
Canım yengem burada yok. Ben kız kardeşimdeyim. Bilmiyorum. Azerbaycanlı biliyorum musun? Azerbaycanca bilmiyorum ya. Ama anlıyorum çoğu şeyi. Kamil demiş ki doğru söylüyorsun deyip konuşmak. <laughs> Ne yapayım Kamil? Sessizce çaktırmadan konuşuyoruz. Moderatörler işbaşı. Aleykümselam. Karabağ Azerbaycan. Moderatörler biraz dikkat edin bakayım. Eyvallah. Urfalı Ali'nin kuzeni. Hoş geldin, sefa geldin. Hayat, hayat uzun da şey Azerbaycanlı. Azerbaycan demek Türkiye demek ya. Fark eden bir şey yok. Benim moderatörümü al. Hami istiyor diyor. Arif demiş ki iyi yayınlar demiş. Beni engeller misin demiş Arif. Niye Arif'ciğim? Zevk mi alıyorsun? Seni geçici olarak engelleyelim hadi. yirmi dört saat. Aynen öyle. Bak beyefendinin kahvaltısı hazır. Beyefendinin kahvaltısı hazır ama beyefendi hazır değil kahvaltı hala. Beyefendi telefonu bırakıp kahvaltı yapar mısınız efendim? O telefonu bıraksanız da bir kahvaltı yapsanız olmaz mı? Boş bilgiler. Boş bilgiler, sen moderatör olmuyor sen. Niye?
Evet. Küfür etmeyeni engellemiyoruz ya. Küfür, niye engelleyelim? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah'ım sen sağlık sıhhat ver ya Rabbi. Oldun mu diyor. Oldun oldun. Amin kardeşim. Hepinize dua ediyorum. Vallahi. Allah ne muradınız varsa muradınızı versin. Hepinize. Önce sağlık.
Dayı şuna bak.
Millet değil, delirdi engellenmek.
Dayı şuna bak. Dayı.
Ha dayı. Ha izlemiştik onu. Çok komik ya o köpek. Dayıcım sen kahvaltını yap ama şimdi. Telefonu telefonu sonra değil mi? Telefon kaçmıyor ama kahvaltını yapmak lazım. Böyle güçlü olmak için, sağlıklı olmak için kahvaltını yap. Kimse kalmadı eskilerden demiş. Aynen öyle. Vallahi kimse kalmadı eskilerden. Eskiler kayboldu. Senin diyor saçını seveyim diyor. Vanlı aşiret. Hoş geldin, sefa geldin kardeşim. Van'a selamlar. Cumhuriyet Caddesi'ne, Esentepe Mahallesi'ne. Yevaş'a. E, neydi? Bir yer daha vardı bildiğim. Erciş. Tabii küfür eden yok ama küfür eden olursa tabii ki onlar. Seni çok seviyorum abim diyor. İyi ki varsın. Kendini koru. Hayatı sağ. Amin. Allah razı olsun kardeş hepimiz cümlemiz. Amin amin papatyam. Arkadaşlar böyle yayınımız on sekiz dakika oldu. Ben kapatıyorum yayını. Dedim beş dakika şöyle bir yayın açalım. Bir selamlaşalım, sabahlaşalım. Ondan sonra tak sepeti koluna herkes demiş kendi yoluna hesabı. İnşallah daha ileriki günlerde görüşürüz. Kısa bir yayın oldu ama olsun. Benim için iyi oldu. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abi neden yayın yapmıyorsun? Ya fazla şeye gerek yok. Ne derler? Uzatmaya gerek yok. İnsanları sıkmaya da gerek yok. Zaten konuşacak fazla bir mevzumuz da yok. Selamlaşalım dedim bir. Merhabalaşalım. Ondan sonra şu Bahadır'ı da bir engelleyin arkadaşlar. Gitmeden önce Bahadır'ı da güzel engelleyelim. Ondan sonra öyle terbiyesiz insanları engelleyeceğiz değil mi arkadaşlar? Yani terbiyesiz insan diyorum. İnsan değil gerçi, o hayvan da. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Allah'a emanet olun. İpek hoş geldin. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Gökhan'cığım görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.